Kardeşlerim bakın, Türkiye'deki insanlar, Batı'nın zenginliklerini elde etmeyi istemeyin. Çünkü Allah o zenginlikleri onlara verdikten sonra verirken onların dinlerini alarak, onların kötü hayat yaşamalarını onlara garanti ederek, onların ahirette çok da bir şeyin sahibi olamamalarını yaratarak vermiştir. Bunu unutmayın. Dünyada kimse öyle zenginlik rastgele yaşayamaz. Onun bir bedeli olur. Bakın dünyada hep şu tavsiye edilir değil mi? Düzgün yaşamak için orta halli gitmelisin. Lüksten, şatafattan, süsten uzak durmalısın. Değerli yaşamak için Kur'an okumalısın. Takvalı olmak için ideal olanı yapmalısın denir. Bu işte insanın iyiliğini ortaya koyan metot din emridir. Batı'daki insanlar ise zengin görünerek insanların, Müslüman toplumların algılamasını şaşırtabilir veya inançlarını, dengelerini değiştirebilir. Yaptıklarıyla, yapacaklarıyla. Zaten değiştiriyorlardı. Müslüman topluluklara bakacak olursanız onlara meyil ederler. Ya bunlar zengin, bunların evleri çok iyi, 300 metrekare, 500 metrekare, işte Ferrari'leri var, Mercedes'leri var, lüks araçları var. Biz de öyle olalım, biz de iyi yaşayalım. Oysa bu büyük bir hatadır. Bak, Allah dünyayı lüksü yaşayan iyidir formatında yaratmamıştır. Zengin olan iyidir formatında yaratmamıştır. Tamam mı? Ahiret hayatında çok çok büyük yükseklikler olduğundan ve bunların insanlara Allahu Teala'nın hak ettirdiği, kim ona layıksa ona verileceğinden bahsediyor. Ve bu kişilerin de takvalı giden, Allah'a son derece iman eden, büyük günahlardan, küçük günahlardan son derece sakınan, Allah'a karşı gelmekten imtina eden, kaçınan ve sakınan insanlar olduğundan bahsediyor. Dünyada öyle Mercedes alırsanız, lüks yaşarsanız, 500 metrekare eviniz olursa, 10 odalı, 11 odalı eviniz olursa iyisiniz diye bir kaide yok. Türk kardeşlerim bak, batıdaki hayat, dünyanın genel şöyle bir kanunu var. Bir yerde sen zenginliğe, şimdi bize emredilen şey orta halli olmak ya, dünyanın mantığı da bu zaten. Allah bunun fazlasını istemiyor. Cennette iyiliğe gidecek yolu orta halli olmak olarak dizayn edip de siz zengin olun diye emretmiyor. Zengin olan varsa muhakkak bir iki tane yolu var, birkaç tane. Ya onu cehenneme götürmek istiyor ya da onu imtihan ediyor. Başka türlü olmaz. O sizi aldatmasın bak, kimse normal bir şekilde ideal yolda yaşadığı zaman aşırı zengin olmuyor, olamaz. Onun zenginliğinin muhakkak çalma, hakka girme, bir metot üretip onunla diğer insanların emeğini kendine geçirme gibi şeyleri vardır. Ya da bir imtihan olarak Allah ona bir şey vermiştir onu dağıtması için. Onda kalması için, onu yaşaması için değil ve onu güzel gördüğü için, bunu ona sevdiği için değil veya onu sevdiği için değil.